Sunset'te bir jet aldım bu arada. 3 vurdum, kaybettim.
İyi bok yediniz.
Kendi dışkımı yedim.
Asi.
Yep.
What's up bro?
Wait, are you the Euro from the previous game?
What?
Nah, never mind. I'm good. How are you, my friend?
I'm good, thank you bro.
Aa, yardım et Ali abi.
Kapıdan geliyor, kapıdan geliyor.
Bir şansımız daha var abi. Çık şimdi orada bir anda.
Videomu izleyenlerin %95'i abone olmayan kullanıcılarmış. O yüzden videoyu izledikten sonra eğer beğenirsen videoya bir like atıp, bir yorum atıp, bir de abone olursan var ya mükemmel birisin ya. Cansın, seviliyorsun, çok keyifli seyirler, görüşürüz.
Az önce bura çok kalabalıktı.
Spike yerleştir. Zavallı. Yük kalmadı ki.
Sil lan onu. Sil lan onu.
Bir düşman.
Öyle mi olmuş abi? Öyle mi olmuş?
Bir düşman kaldı.
Aa, onu ben vuracağım. Gülüş çok iyiydi. Onun ben gülüşünü.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Ağlama kanka bir. Sil oyunu.
Ölüyorum, sus. Geldi buradan çamur geliyor. 3 2 1. Kardeşim bu kadar da oyunu, bu kadar da oyunu bilme ya.
God damn it. Oo Ali abi.
Tak tak tak. Oo, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Açılıp ölmeyen jet jet midir peki abi?
Jet'tir baba.
Jet'tir baba.
Jet'tir baba. Ali abi.
Aa, aa.
Sakin ol abi.
Şimdi çekilin, çıkın buradan bakayım.
Tam kafadan.
Bu bir de. Alttan koşmuş, fake'i verdim. Yukarıya çıktım. Bilmiyor bunu.
Reyna da öldü. ISO nerede? Ben ISO'yu öleceğim.
Kesin burada, kesin burada. O main'den gelmişti. Main'den girmişti burada bak. 3, 2, 1. Buradan gelmezse oyunu bırakıyorum bu arada bak. Bakmadım şu an. Şimdi baktım. Hatta böyle bekleyeceğim bak. Ya biliyorum ama dönmüş çoktan işte ya. Kardeşim bu kadar da oyunu, bu kadar da oyunu bilme ya. Koş operatöre koş, operatöre koş. Sol sol koş koş. Koş içeri gir. İlk solda hemen, ilk solda. Yere bas. F'ye bas, spamla.
Aa! Ben oynayacağım zaten, ağlama.
Mal mısınız oğlum? Gel bakayım, gel bakayım. Nereye gidiyorsun kardeşim?
Bir düşman kaldı.
Yolculuk nereye? Ha? <laughs> Yolculuk nereye? Ya of al.
Ben yapmayacaktım öyle bir şey.
<laughs> Buraya gittiğini ben bilmiyordum biliyor musun?
Mal mısınız oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bir şaka mı bu? Körken hepsi nasıl beni vurabiliyor mu?
O ne? Kör var mı başka?
Ali abi kör attım. Var var var.
Bak gel gel, smoke içine gel, smoke içine gel, smoke içine gel. Ben sola baktım, sen sağa baktın, koş.
O da burada, o da burada. İşaretledim.
İşte bu, işte bu. Kolay bir oyundu abi. Nasıl verdim kolama anlık?
Chamber.
Yeah.
You look like a Ronaldo, bro.
Ronaldo is fucking ugly. What are you on about?
Wow, bro.
Ronaldo'ya laf mı etti o? Oğlum öldürürüm ha ben bunu. At bana tepeden bir kere atın, ben ele alayım abi. Çok serisinden hem de.
Şahin uçtu. Yük kalmadı ki.
One
Aa! Ben kaçtım. Ya yeter ama ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Geldi bura. Site'de olabilir. Körüm.
Buranın adı ne? Chamber right.
Right nere? Ya right nasıl bir info kanka?
Kanka İngilizce vermem gerekiyordu. Bulamadım şeyi.
Senin kafanı sik.
Yük kalmadı ki.
Onun içinden başka bir smoke'a giriyor.
İşte bu. Can var mı? Can var mı?
Can isteyen gelsin.
Buraya geldi, bir tane attım, rahatta kal.
Bir düşman kaldı.
Tek o da burada. %100. O korktu mide geliyor. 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 Korktu mide geliyor.
Oha.
Koşa koşa geldiğim için şu an beni de biliyor.
Atakan ne yapıyor?
Sen de beni
Anladım
Bize bir tane vuran adama baksana.
Allah'a ya. Atakan işte şans. Chamber.
Senin kafanı sik.
Siz niye öldünüz?
Kusursuz oyun. Ali abi bizi taşıyor bir saniye.
Klasik var elinde.
Ya abi bahanem bu mu? Gel arkaya gel, arkaya gel, arkaya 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 gel, arkaya gel. Arkaya gel, arkaya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber, do something bro. Wow wow wow.
Silah 3'te 3. Orada.
Tamam, buna vante batarak telafi edeceğim kendimi. Bu sefer attım. Yalan.
Geldi ata geldi.
Sen de öl.
Aynen.
Sen de öl abi.
Ali abi ona bir tane.
Sen de öl.
Ali abi.
İşte bu ya. İşte bu, kusursuz bir takıma sahibiz ya. Sen de öldün, bitti oyun. Helal. Helal.
Ne güzel sattık ya.
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Abi en sevdiğin araba marka ve modelini söyler misin? Edit yapacağım. Camaro SS.
Kanka beni aldı, beni aldı.
Tamam abi, ne olacak?
Bay bay.
Ya, kusursuz bir oyuncusun.
Ah!
Tam kafadan.
Mid'de.
Ah!
Yük kalmadı ki.
Sizde.
Sus. 3, 2, 1.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Eyvallah abi. Ufak bir yardıma ihtiyacım vardı sadece.
Of, fark ettim abi, senin için koştum. Yok. Aa, yardım et Ali abi.
Kapıdan geliyor, kapıdan geliyor.
Bir şansımız daha var abi. Çık şimdi orada bir anda.
Yük kalmadı ki. Ara ve
Ne olur yürüyün lan bir yere.
Şahin son 30
Bas ona, bas onun üstüne, şurada şurada.
Bir düşman kaldı.
Gel benimle.
Orada yakın yakın yakın.
Geldi.
Yok yok, yakın yok, A'daydı o. Dalga geçiyor seninle.
Spike yerleştir.
Hemen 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 hemen.
Oo.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Hissettim, kokunu aldım. Şakasız kokusunu aldım. Geliyor.
Elbow'da, Elbow'dan oynuyor adam genelde.
Ali abi güvendim sana, buradan gelmezse ben oynamam sana bir daha.
Bak abi.
Yük kalmadı ki.
O değil de o kaosta o smoke'u atıp smoke'tan çıkıp birini vurup geri dashleyip ele aldırmak hangi seviye abi?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
İşte Jett dedim böyle olacak abi. Jett dedim, Jett dedim böyle olacak.
Jettir baba.
Jettir baba. Ben de istiyorum, gel.
Yük görüş kısıtlanıyor.
Tamam, oyun bitti.
Var var, sağ var.
Ali abi ne kusursuz bir
Bak beni bilmiyor, bir dakika, beni bilmiyor, sus.
Yük kalmadı
Kardeşim.
Bitti, diğeri bitti.
Kardeşim selamın aleyküm.
Tertemiz.
Helal oğlum ya. Helal ya. Helal ya.
Saldıranlar kazandı.
Chamber, I love you bro.
İşte bu.
You too man.
İşte bu.
Jettir baba.